Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda dil bilgisiyle ilgili anlatım bozukluklarını işleyeceğiz. Yani buna diğer adıyla yapısal, yapı bakımından anlatım bozuklukları da denmektedir. Öncelikle öge eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluklarına bakalım. Birinci alt başlığımız özne eksikliği. Birden fazla yüklemi olan cümlelerde öznenin eksik kullanılması ya da yanlış sözcüklere, söz öbeklerine bağlanması anlatım bozukluğu oluşturur. Yani anlatımın net olmamasını meydana getiriyor arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Romanın çevirisinde anlaşılmayan bazı sözcükler düzeltilerek yayımlanmış. Bu cümleye baktığımda sanki arkadaşlar roman çevirisinde anlaşılmayan bazı sözcükler sadece düzeltilerek yayımlanmış gibi bir anlam çıkıyor. Nasıl düzeltebilirim bunu? Romanın çevirisinde anlaşılmayan bazı sözcükler düzeltilerek roman yayımlanmış şeklinde buraya bir özne ekleyerek arkadaşlar anlatım bozukluğunu giderebilirim. Geldim ikinci örneğime. Herkes toplantıya katıldı ama konuşmadı. Şimdi buraya baktığımda benim olumlu ve olumsuz özne dediğim bazı şeyler vardı. Mesela herkes tüm kişileri kapsadığı için olumludur ama kimse, hiçbiri, hiç kimse gibi sözler grubun belli bir bölümünü dışarıda bıraktığı için olumsuz öznelerdir diyebilirim. Bu cümleye baktığımda herkes toplantıya katıldı. Burada herhangi bir sorun yok. Devamında cümlenin, yani birleştiği diğer cümleye baktığımda konuşmadı. Yüklem dedim buna. Peki bu yüklemin öznesi nedir? Yine herkes oluyor arkadaşlar. Herkes konuşmadı diye bir şey olur mu? Olmaz. Buraya bir olumsuz özne bırakmam lazım. Ne yazmam lazım? Kimse konuşmadı demem lazım veya hiç kimse konuşmadı demem lazım. Diğer örneğe bakalım. Büyük kütüphanenin inşaatı tamamlandı. Önümüzdeki ay açılacak. Bu haliyle kaldığında arkadaşlar sanki önümüzdeki ay açılacak olan büyük kütüphanenin inşaatıymış gibi duruyor. Buraya bir büyük kütüphane şeklinde özne getirmeliyim virgülden sonra. Diğer örnek, sergiyle ilgili özenle çalışılmış sanatseverlerin beğenisine sunulmuştu. Şimdi buraya baktığımda sergiyle ilgili özenle çalışılmış bir problem yok. Sanatseverlerin beğenisine sunulmuştu. Bu cümlenin ikinci kısmında, yani şu virgülden sonra arkadaşlar bir tane özne eklemem lazım. Sanatseverlerin beğenisine sunulan ne? Sergiyle ilgili özenle çalışma mı? Hayır. Nedir? Sergi sanatseverlerin beğenisine sunulmuştur diyebilirim. Şimdi nesne eksikliğine bakalım. Yani nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluklarına. Birden fazla yüklemi olan cümlelerde ayrı ayrı nesneler alması gereken yüklemin tek bir nesneye bağlanması anlatım bozukluğu oluşturur. Mesela Ayrıldığı arkadaşlarına mektup yazıyor, özlüyordu. Şimdi buraya baktığımda yazıyor, yüklem, yazan kim? O, gizli özne. Ne yazıyor? Mektup yazıyor dedim. Güzel, bu bir nesnedir. Kime yazıyor? Ayrıldığı arkadaşlarına, yer tamlayıcısıdır. Cümlenin diğer tarafına baktığımda, sıralanan diğer cümleye baktığımda özlüyordu yüklemini görüyorum. Özlüyordu. Neyi özlüyordu? Mektup mu özlüyordu veya ayrıldığı arkadaşlarına mı özlüyordu? Hayır, ikisine de cevap vermedi. Dolayısıyla burada bir nesne eksik. Kimi özlediği belli değil. Ben buraya arkadaşlarını özlüyordu şeklinde bir ekleme yapsam anlatım bozukluğunu ortadan kaldırmış olurum. Yani cümle şu şekilde olacak. Ayrıldığı arkadaşlarına mektup yazıyor, arkadaşlarını özlüyordu biçiminde. Diğer örneğim nesne eksikliğinden kaynaklı anlatım bozuklukları ile alakalı. Öğretmenimiz hem her konuda bana yardımcı oluyor hem de seviyordu. Şimdi buraya baktığımda yine burada yardımcı oluyor yüklem bir, seviyor yüklem iki dedim. Burada ikinci cümlede, yani hem de seviyordu ifadesinde arkadaşlar bir nesne eksik. Buraya işten etkileneni eklemem gerekiyor. Hem de ifadesinden sonra beni şeklinde bir nesne getirmem lazım. Yükleme sorduğumda bu sefer kimi özlüyordu? Beni özlüyordu şeklinde bir cevap alabilirim. Aşağıda da düzeltilmiş halini görmekteyiz. Evet, şu örneklere bakalım. Anlattıklarıma inanmıyor, dinlemekten de geri kalmıyordu. Şimdi anlattıklarıma inanmıyor, anlattıklarımı dinlemekten de geri kalmıyor şeklinde düzeltebilirim arkadaşlar bu cümleyi. Buraya bir nesne ekleyeceğim. Çok açık bir şekilde görülmektedir. Nesne yoksa burada bir belirsizlik meydana gelebiliyor. Diğerine geldim. Babaannem bize hem masal okur hem de her gece uyutur. Şimdi babaannem bize hem masal okur derken problem yok ama bağlanan diğer cümlede bir sıkıntı var. Hem de her gece uyutur. Neyi uyutur? Kimi uyutur? Bizi uyutur değil mi arkadaşlar? O zaman buraya bir bizi ifadesi eklenmek zorunda ve belirtili olmak zorunda. Yani belirtili nesne haline gelmek zorunda. Devam edelim. Birden fazla yükleme olan cümlelerde ortak bir nesne varken ikinci bir nesnenin kullanılması anlatımı bozar dedi. Bakalım cümleye. Arkadaşlarını çok sever, onları eve davet ederdi. Burada arkadaşlar arkadaşlarının ifadesi belirtili nesne, yani nesne olarak aklımızda kalsın.
Ee, birden çok yüklemli cümle mevcut. İki tane yüklemim var. Ama nesnem ortak kullanılmamış. Ne olmuş burada? İkinci cümleye onları şeklinde de bir nesne eklenmiş. Bu kullanım yanlıştır. Anlatımı bozuyor. Yani gereksiz yere kullanmış aslında buradaki nesneyi. Arkadaşlarını çok sever, eve davet ederdi şeklinde düzeltebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim yer tamlayıcısı eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluklarına. Tanım olarak bakalım öncelikle. Birden fazla yüklemi olan cümlelerde birinci cümledeki yer tamlayıcısının ikinci cümlenin yüklemine uymaması bir anlatım bozukluğu oluşturur. Yani ikinci cümleye ayrı bir yer tamlayıcısı oluşturmak gerekir. Mesela bakalım. Sinemada film izlemeyi seviyor ancak gidemiyordu. Seviyor yüklem, gidemiyordu yüklem. Ancak benim bağlacım bağlı bir cümle. Seviyor, kim seviyor? O. Gidemiyordu, kim gidemiyordu? O. O gizli özlem. Nerede film izlemeyi seviyor? Sinemada. Yer tamlayıcısı. Neyi seviyor? Film izlemeyi. O zaman burası da belirtili nesnedir. Şimdi bakalım. Bu cümlede arkadaşlar gidemiyordu yükleminden önce sinemaya yer tamlayıcısı getirilmeli. Neden? Sanki ancaktan sonra herhangi bir yer tamlayıcısı olmadığında sinemada gidemiyordu gibi bir anlam oluşuyor. Dolayısıyla ancak ve gidemiyordu arasına sinemaya şeklinde bir yer tamlayıcısı eklersem anlatım bozukluğunu düzeltmiş olurum. Kimseyi üzmez, iyi davranırdı. Evet, üzmez yüklem. Neyi üzmez? Kimseyi. Belirtili nesnem. İyi davranırdı. Davranırdı yüklem. Nasıl davranırdı? İyi, iyi zarf tamlayıcım. Burada sanki kimseyi iyi davranırdı gibi bir anlam oluşuyor. Yani virgülden sonra herkese şeklinde bir yer tamlayıcısı getireceğim. Kimseyi üzmez, herkese iyi davranırdı şeklinde bir anlam oluşturacağım arkadaşlar. Herkese de neye, kime sorusuna cevap verdiği için yer tamlayıcısı olacak. Eksik olan öge yer tamlayıcısı olduğu için ben bu cümle için derim ki yer tamlayıcısı eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu bulunmaktadır. Diğer örneğe bakalım hemen arkadaşlar. Edebiyat öğretmeninin yanına gitti ve anlamadığı yerleri sordu. Bakın ilk cümlede problem yok. Edebiyat öğretmeninin yanına gitti. Ama ikinci cümlede anlamadığı yerleri sordu. Kime sorduğu belli mi? Değil. Dolayısıyla buraya ne koymam lazım? Bir tane yer tamlayıcısı. Nasıl koyacağız? Edebiyat öğretmenine anlamadığı yerleri sordu şeklinde. Diğer örneğimize bakalım.
Misafirlerimizi rahat ettirmek için elimizden geleni yaptık. Çok özel davrandık. Bakın burada ikinci cümlede problem var. Sıralı bir cümle. Kime çok özel davrandık belli değil. O zaman buraya misafirlerimize şeklinde bir yer tamlayıcısı koymamız, oluşturmamız gerekiyor. Diğer örneğimize baktım. Onları neden bu kadar savunuyor ve sahip çıkıyorsun? İlk cümlede problem yok, bağlı bir cümle. İkinci cümlede ne var arkadaşlar? Sahip çıkıyorsun. Kime sahip çıkıyorsun belli mi? Değil. Demek ki buraya bir yer tamlayıcısı koymamız lazım. Kime? Onlara sahip çıkıyorsun şeklinde düzeltmemiz lazım. Şu şekilde olacak. Onları neden bu kadar savunuyor ve onlara sahip çıkıyorsun biçiminde arkadaşlar. Evet, geçelim bu sayfayı da. Ee, zarf tamlayıcısı eksikliği sebebiyle e, oluşan anlatım bozukluklarına. Yine birden fazla yüklemi olan cümlelerde arkadaşlar zarf tamlayıcısı her iki yükleme de uygun olacak şekilde kullanılmalı. Eğer her iki yükleme de uygun şekilde kullanılmıyorsa bir tane daha zarf tamlayıcısına gerek duyuluyor demektir. Dolayısıyla zarf tamlayıcısı eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu oluşmuştur. Kullanılmaması anlatım bozukluğu oluşturur dedik. Bakalım ilk örneğimize. Sabah gezilerine hiçbir zaman yalnız çıkmaz, bir arkadaşı ile giderdi. Burada arkadaşlar hiçbir zaman zarf tamlayıcısı çıkmaz, yalnız çıkmaz yüklemi ile uyumlu. Fakat hiçbir zaman bir arkadaşı ile giderdi uyumlu olmuyor. Dolayısıyla buraya ne olacak arkadaşlar? Bir ifadesinden önce bir her zaman şeklinde zarf tamlayıcısı ekleyeceğim. Her zaman bir arkadaşı ile giderdi şeklinde düzelttiğimde zarf tamlayıcısı eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğunu gidermiş oldum. Diğerine bakalım. Dün çok güzel bir kitap okudum. Anlatacağım. Şimdi buraya baktığımda okudum, yüklem. Ne zaman okudum? Dün okudum. Anlatacağım. Anlatacağım ikinci yüklemim. Ne zaman anlatacağım? Sanki dün anlatacağım gibi bir anlam oluşuyor. Buraya ne ifadesi eklemem lazım? Bir tane zarf tamlayıcısı eklemem lazım. Mesela ne ekleyebilirim? Yarın ekleyebilirim, birazdan ekleyebilirim, haftaya ekleyebilirim, bugün ekleyebilirim ama mutlaka yeni bir zarf tamlayıcısı oluşturmam gerekecektir. Diğer örnek, her gün sabah aynı saatte işe geliyor, aynı saatte işten çıkıyordu. Şimdi bu cümlede arkadaşlar sabah birinci cümlenin zarf tamlayıcısı, geliyor yüklemi. Bunlar uyumlu. Yalnız çıkıyordu şeklindeki ikinci yüklemimle sabah zarf tamlayıcısı uyumlu değil. Nasıl düzeltmem lazım? Her gün sabah aynı saatte işe geliyor. Nasıl diyebilirim? Aynı saatte işten çıkıyordu. Aynı sözcüğünden önce akşam getirmem lazım. Çünkü sabah işten çıkamayacağı için artık akşam işten çıkıyordur.
Şöyle, her gün sabah aynı saatte işe geliyor, akşam aynı saatte işten çıkıyordu şeklinde anlatım bozukluğunu giderebilirim. Diğer örneğime baktım. Yeni gelen öğrencilere yardım eder, ilgilenirdi. Sanki burada kimle ilgileneceği belli değil gibi. Kim ile sorusu hangi ögeyi buldururdu bana arkadaşlar? Zarf tamlayıcısını. Burada bir zarf tamlayıcısı eksik. Yeni gelen öğrencilere yardım eder, onlarla ilgilenirdi şeklinde anlatım bozukluğunu giderebilirim. Diğer örneğim, iş hayatındaki yoğunluğu azaltmaya çalışıyor, baş etmek için çabalıyordu. Ne ile baş etmek için çabalıyordu? Belli değil gibi bir anlam var ikinci cümlede. Sanki şöyle düzeltilebilir. Bu yoğunlukla veya bu işlerle baş etmeye çalışıyordu şeklinde bir zarf tamlayıcısı ekleyerek anlatım bozukluğu giderilebiliyor değerli arkadaşlar. Şimdi geldik e, yüklem eksikliği sebebiyle oluşan anlatım bozukluklarına. Yine birden fazla yüklemi olan cümlelerde genellikle ortak kullanılan yüklemin tüm cümlelere uygun olmamasından kaynaklanan anlatım bozukluğudur diyeceğiz buna. Bu tür cümlelerde ikinci bir parantez açalım. Cümle sayısına ve yükleme göre bu sayı değişir. Yükleme ihtiyaç duyulur. İkinci yükleme ihtiyaç duyulabilir. Yani üçüncü, dördüncü cümle sayısına göre değişir. Mesela bakalım. İstanbul Boğazı'nı birkaç kez, Çanakkale Boğazı'nı hiç görmedim cümlesinde. Çanakkale Boğazı'nı hiç görmedim derken görmedim yüklemi burada mantıklı. Fakat İstanbul Boğazı'nı birkaç kez görmedim diyemeyeceğim için İstanbul Boğazı'nı birkaç kez ifadesinden sonra gördüm şeklinde bir yüklem getirerek anlatım bozukluğunu düzeltmem lazım. Eğer getirmezsem yüklem eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu oluşacaktır dostlar. Geldim fiilimsi eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğuna. Birden çok ismin ortak bir fiilimsiye bağlanması anlatım bozukluğuna yol açıyor. Mesela sürekli kola, patates kızartması ve hamburger yiyerek zayıflayamazsın dedi. Tamam, hamburger yenir, e, patates kızartması yenir ama kola yenir mi? Hayır, kola içilir. Burada ne demesi lazımdı? Sürekli kola içerek virgül, patates kızartması ve hamburger yiyerek zayıflayamazsın şeklinde anlatım bozukluğunu gidermesi lazımdı. Eğer bu şekilde kalırsa kola sanki yiyecek bir şeymiş gibi göründüğü için anlatım bozukluğu oluşacaktır e, diyebiliriz. Geldik tamlama yanlışlıklarından kaynaklanan anlatım bozukluklarına. İsimler ve sıfatlar tamlamalarda aynı tamlanana bağlanmaz. Biliyorum ki bir tamlayan bir de tamlanan var. Bu şekilde sıralanıyordu arkadaşlar. Çünkü bunların aldığı ekler birbirinden farklıdır. İsim ve sıfatlar aynı tamlanana bağlandığında anlatım bozukluğu oluşur. Mesela en çok kullandığımız örneklerden biridir. Öğrenciler imkanları dahilinde özel ve devlet okullarına kaydolabiliyor. Bakın, devlet okullarına burada bir isim tamlaması.
Ama özel okul bir sıfat tamlamasıdır. Burada özel sıfatıyla okullarına e, ifadesi birbirine bağlanamamakta. Özel okullarına diye bir kavram yok. Özel okullara ve devlet okullarına kaydolabiliyor şeklinde tamlama yanlışlığı düzeltilerek anlatım bozukluğu giderilebiliyor. Diğerine bakalım. Kütüphaneden macera ve polisiye roman aldım. Polisiye roman tamam olabilir ama macera roman diyemem değil mi? Nasıl roman? Polisiye roman. Bakın bu bir sıfat tamlaması ama macera romanı ifadesi isim tamlamasıdır. Bu cümle nasıl düzeltilebilir? Kütüphaneden macera romanı ve polisiye romanı aldım şeklinde tamlama yanlışlıkları giderilebilir. Gençlerimiz, diğer örnek, gençlerimiz ruhsal ve kişilik sorunlar ile karşı karşıyadır. Şimdi ruhsal sorunlar uyuyor ama kişilik sorunlar uyuyor mu? Uymuyor. Nasıl düzeltebilirim? Gençlerimiz ruhsal sorunlar ve kişilik sorunları ile karşı karşıyadır şeklinde buradaki tamlama yanlışlığını düzeltebiliriz değerli gençler. Geldim tamlayan eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluklarına. Bir cümlede tamlayan ve tamlanan eksik olması cümledeki anlamı belirsiz hale getireceğinden anlatım bozukluğuna yol açar. Mesela bakalım. Örnek. Onun arkadaşına yardım etti ve işi erkenden bitti. Şimdi burada onun arkadaşına yardım etti şeklinde düzgün bir tamlama var. Ama kimin işi erkenden bitti? Onun işi veya arkadaşının işi şeklinde bir tamlayan eklenerek buraya arkadaşlar anlatım bozukluğu giderilebilir. Diğer örneğimize baktım. Öğrenciye emek vermeden gelişmesini beklemek yanlıştır. Nasıl düzeltebilirim anlatım bozukluğunu? Öğrenciye emek vermeden öğrencinin gelişmesini beklemek yanlıştır şeklinde bir tamlayan ekleyerek anlatım bozukluğu giderilebilir. Öğrencinin yerine onun da denilebilir. Tamlamalarla ilgili son alt başlığımız sıfat tamlaması yanlışlığından kaynaklanan anlatım bozuklukları. Bir sıfat hemen ardından gelen tüm isimleri niteleme özelliğine sahiptir. Sıfatın bu özelliğine dikkat edilmemesi anlatım bozukluğuna neden oluyor. Örneklere bakalım. Dimdik tepelerden ve vadilerden geçtik. Burada dimdik tepe oluyor, uyumlu ama dimdik vadi olmaz arkadaşlar. Çünkü vadi çukurdaki geniş düzlüklerdir. Dimdik olursa zaten vadi olmaz. Bu cümledeki anlatım bozukluğu nasıl giderilebilir? Şöyle değiştirilebilir. Vadilerden ve dimdik tepelerden geçtik şeklinde.
Diğer cümleye geldim. Yüksek dağları ve denizleri aşıp yazlığımıza ulaştık. Şimdi yüksek dağlar olur ama yüksek deniz olur mu? Olmaz. Deniz seviyesi zaten düşükte kalıyor arkadaşlar. Bu cümleyi nasıl düzeltebilirim? Denizleri ve yüksek dağları geçerek yazlığımıza ulaştık şeklinde anlatım bozukluğu giderilebilir. Şimdi özne ve yüklem uyumsuzluğundan kaynaklanan anlatım bozukluklarına bakalım. Bu alt başlıklar altında incelenecek bir e, konu arkadaşlar. Şimdi tekillik çoğulluk uyumuyla başlayalım. Bir cümledeki öznenin taşıdığı tekillik, çoğulluk özelliği yüklemin özellikleriyle uyumlu olmalı. Özne ve yüklemin birbirine uymaması anlatım bozukluğu oluşturuyor. Özne insan ve çoğul ise yüklem tekil ya da çoğul olabilir. Mesela çocuklar içeriye girdi veya şöyle diyebilirim. Çocuklar içeriye girdiler. Arkadaşlarım okul çıkışı bize geldi, tekil olarak geldi veya geldiler diyebilirim. Bunda bir problem yok. Özne insansa yüklem tekil veya çoğul olabilir. Ancak özne kavram ve insan dışı varlıklar olduğunda çoğul olsa bile yüklem tekil olmalıdır. Bu cümlelerde lar çoğul eki kullanılmamalıdır. Mesela ağaçlar ilkbaharda gözlerimizi şenlendirdi. Bakın ağaçlar insan dışı varlık ve çoğul. Yüklemim ne oldu hemen? Tekil oldu. Doğru olan budur. Fakat şu şekilde yanlış olur. Ağaçlar ilkbaharda gözlerimizi şenlendirdiler. Ağaçlar insan dışı bir varlık olduğu için arkadaşlar yüklemim tekil olmalıdır. Çoğul olamaz. Buradakiler eki çıkmalı. Köpekler sabaha kadar havladı. Bakın köpekler insan dışı bir varlık. Havladı benim yüklemim ve tekil olmuş. Demek ki bu doğru. Köpekler yine öznem, insan dışı bir varlık. Yüklemim havladılar. Bu şekilde olmamalıydı. Buradaki lar ekini silmemiz gerekir. Yanlış olan budur. Diğer özelliğim topluluk isimleri özne ve tekil ise yüklem tekil olur. Ancak topluluk isimleri çoğul eki alıyorsa yüklem de çoğul olabilir. Mesela sürü akşama doğru ağıla girdiler. Yanlış bir kullanım. Çünkü topluluk ismi burada sürü, özne ve tekil olarak kullanılmış. Ee, yüklemim çoğul olamaz. Fakat şöyle olmalıydı. Sürüler akşama doğru ağıla girdiler şeklinde. Diğer örneklere bakalım. Takımlar bakın çoğul eki almış. Sonunda sahaya çıkabildi veya çıkabildiler.
Topluluk ismidir takım. Çoğul eki almıştır. Özellikle ne demiştik? Çoğul eki alıyorsa yüklem de çoğul olabilir. Yani tekil de olabilir, çoğul da olabilir diyeceğim. Diğerine bakalım. Sınıflar bilgi yarışması için bir araya geldi veya geldiler şeklinde. Şimdi kişileştirmenin olduğu yerlerde arkadaşlar bu özellikler göz ardı edilebiliyor. Mesela kuşlar toplanmış göçüyorlar. Aslında göçüyor demesi lazımdı. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni gibi. Diğer özelliğimiz, ancak insan dışı varlıklarda kişileştirme söz konusu olduğunda yüklemde çokluk eki kullanılabilir. Az önce söylediğim özellik, mesela kuşlar adeta şarkı söylüyor veya söylüyorlar şeklinde yüklem yapabilirim. Yaşadığım bütün olumsuzluklar bana güçlü olmayı öğretti veya öğrettiler diyebilirim. Bir yanlışlık yok. Yeni yetişen ağaçlar gelin gibi salınıyor veya salınıyorlar diyebilirim. Bir problem yok. Şiirler bizi ellerimizden tutup uzak diyarlara götürür veya götürürler diyebilirim. Bir problem yok. Birkaç, birçok, pek çok, her, hiçbir gibi bazı sözcüklerin niteledikleri sözcükler çoğul eki almaz. Mesela arkadaşlar birçok sorunlarım diyemem ben. Bu yanlış bir kullanım olur. Birçok sorunum var demeliyim. Çünkü ben çoğulluğu birçok ile sağladım zaten. Ayrıca soruna bir çokluk eki koymama, kullanmama gerek yok. Demek ki bir sorunu, birçok sorunum var demeliyim. Hiçbir ödevini yapmamış dersem doğru bir kullanım yapmış oluyorum. Çünkü hiçbir bir çokluk anlamı kattı bana. Ödevine ayrıca buraya çokluk eki koymama gerek yok. İkinci örnekteki gibi hiçbir ödevlerini yapamamış derken bu yanlış bir kullanım olacaktı. Şimdi geldik kişi uyumsuzluğuyla ilgili anlatım bozukluklarına. Bir cümlede özne hangi kişiyi gösteriyorsa yüklem de o kişiye uygun olarak kullanılmalıdır. Mesela toplantıya Murat ve ben gideceğim. Bakın özne burada ne arkadaşlar? Murat ve ben, yani biz olmuş artık. Ama yüklemim gideceğim. Kim gideceğim? Ben gideceğim. Ee, özne bize göre, yüklem ben zamirine göre dedim. Bu ikisi uyumsuz. Dolayısıyla burada bir yanlışlık var. Nasıl düzeltilebilir? Toplantıya Murat ve ben, yani biz gideceğiz şeklinde anlatım bozukluğu giderilebilir. Diğer örneğim, sen ve arkadaşların doğum günüme davetlisin dedim. Burada var mı arkadaşlar hata? Tabii ki var. Sen ve arkadaşların dediğimde siz demek istiyorum. Fakat yükleme baktığımda sen davetlisin gibi bir anlam var. Nasıl düzeltilebilir? Sen ve arkadaşların doğum günüme davetlisiniz şeklinde anlatım bozukluğu, kişi uyumsuzluğundan kaynaklı anlatım bozukluğu giderilebilir.
Diğer örneğim, kurs arkadaşlarım Ece ve Elif sertifika almış. İkinci örneğim, kurs arkadaşlarım Ece ve Elif sertifika almışlar. Şimdi özne insansa ve çoğulsa arkadaşlar Ece ve Elif nasıl oluyor? Onlar oluyor değil mi? İnsan oluyor. Yüklem tekil de olabilir, yüklem çoğul da olabilir demiştim. Dolayısıyla ikisi de burada doğru olacak demektir. Geçelim çatı uyuşmazlığından kaynaklanan anlatım bozukluklarına. Şimdi burada arkadaşlar birden fazla yüklemi olan cümlelerle ilgileneceğiz yine. İki yüklem arasında fiilimsi içeren cümlelerde ise fiilimsi ile yüklem arasındaki çatı uyumsuzluğu, anlatım bozukluğu oluşturuyor. Mesela çocuklar erkenden çağrılıp kim tarafından çağrıldı belli değil. Yani edilgen buradaki fiilimsi. Otellere yerleşti. Kim yerleşti? Onlar yerleşti. Bakın burası etken oldu. Bu nasıl düzeltilebilir? Yolcular erkenden çağrılıp otellere yerleştirildi şeklinde. İkisi de edilgen yapılarak düzeltilebilir. Diğer örneğim, kasabadan erken çıkıp, bakın çıkıp etken yapan belli, şehre varıldı, varıldı edilgen. Fakat ikisi de etken veya ikisi de edilgen olmalıydı. Kasabadan erken çıkıp şehre vardı veya kasabadan erken çıkılıp şehre varıldı şeklinde düzeltilebilir. Burada zaten örnek olarak bir tanesi verilmiş. Diğer örneğimiz, bütün provalar yapılıp sahneye öyle çıkılacaktı. Yapılıp kim tarafından yapılacağı belli mi? Değil. Yani edilgen. Çıkacaktı. Kim çıkacaktı? O çıkacaktı. Yapan belli mi? Belli. O zaman etken. Nasıl düzeltebilirim bu çatı uyuşmazlığını? İkisini de edilgen yaparak düzeltebilirim. Bütün provalar yapılıp sahneye öyle çıkılacaktı şeklinde. Son örneğimiz arkadaşlar. Çok çalışıp emek verilmeden güzel sonuçlar elde edemezsin. Bu nasıl düzeltilebilir? Bakın verilmeden edilgen, edemezsin etken çatılı. Çok çalışıp emek vermeden güzel sonuçlar elde edemezsin veyahut çok çalışıp emek verilmeden güzel sonuçlar elde edilemez şeklinde. Bakalım burada nasıl düzeltmiş. Çok çalışıp emek vermeden güzel sonuçlar elde edemezsin şeklinde ilk söylediğimiz şekilde düzeltmiş. İki tanesini de, yani ikisini de etken yaparak. Gelelim ek yanlışlıkları sebebiyle oluşan anlatım bozukluklarına. Cümlede eklerin eksik, yanlış veya fazla kullanılması anlamı bozduğu için anlatım bozukluğu olur. Mesela Örnekler üzerinden gidelim. Kitap insanın insanla mücadelesi anlatılır. Şimdi burada bir ek eksikliği var arkadaşlar. Kitap ta nerede olduğu belli mi burada? Değil. Ben zihnen tamamlıyorum ama yazıda tamamlamamışım. Buraya bir bulunma haleki koymam gerekiyor. Kitapta insanın insanla mücadelesi anlatılır şeklinde. Diğerine baktım. Bu kitabı okuduğumuzun çok faydası oldu. Şimdi burada okuduğumuzun sözcüğünde bir ek yanlışlığı var. Bu eki düzeltmem lazım fiile gelen. Bu kitabı okumamızın şeklinde düzeltmeliyim buradaki eylemi. Diğerine baktım. Tüm işleri kendisi halletmiş. Bakın burada da ek fazlalığı var arkadaşlar. Kendi dediğim zaman zaten birini belirtmiş oluyorum. Ayrıca buna bir belirtme hal eki eklememe gerek var mı? Yok. O zaman bunu da eledim. Nasıl düzelttim? Tüm işleri kendi halletmiş şeklinde. Evet sevgili gençler, bu videoda dil bilgisi yönünden, yani dil bilgisiyle ilgili anlatım bozukluklarını baştan sona görmüş olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz Enine Boyuna Türkçe'ye abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve kafanıza takılan noktaları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda dil bilgisiyle ilgili anlatım bozukluklarıyla alakalı kazanım kavrama uygulamalarını yapacağız. Bu konuyla ilgili bol bol tekrar yapmayı, örnek çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.